Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben şükür iyiyim arkadaşlar. Bugün İzmit'e gittik. Her zamanki gibi sözümde duramadım arkadaşlar. Görünce dayanamadım. Birkaç güzellik aldım. Sizle bu akşam onları paylaşmak istiyorum. Bu kibrit çöpü diyorlar, Arap küpesi diyorlar. Bunu niye aldım? Benim vardı böyle zaten arkadaşlar ama yeşil yapraklı. Mercan rengi, yaprakları yeşil. Ama bunun daha yavru ağzımsı, uçuk pembe ile yavru ağzı arası rengi var çiçeklerinin. Yaprakları verigata arkadaşlar, yeşil değil. Kamerada nasıl çıkar bilmiyorum ama bildiğiniz verigata şöyle yani yaprakları. Değişik geldi. Bunu da aldım arkadaşlar. Fazla mal göz çıkarmaz dedim. Ama şunun güzelliğine bakın. Harika. Özcan Çiçekçilik dolu arkadaşlar bu küpeliden. İsteyen, tedarik etmek isteyen alabilir. Bu da benimki. Bunun da rengi çok güzel. Yaprakları yemyeşil. Ama bununki böyle iki renkli yaprakları, iki üç renkli yaprakları arkadaşlar. Böyle. Yarın bunu geçireceğim. Bu da benimki. Bunda da bir şey öğrendim arkadaşlar. Sukulentleri nasıl yapraktan üretiyorsak, Sibold'un bir dalını kediler kırmış, üstünden geçmiş, yaprakları dökülmüş yere. Toplayıp bunun içine koydum. Böyle hepsi patladı yaprakların. Aynı sukulent gibi yaprağından ürüyor arkadaşlar. Siboldi. Bu maculatayı aldım arkadaşlar. Beyaz açıyor biliyorsunuz. Klasik maculatalar. Bu da uçuk pembe çiçeği. Beyaz gibi gözüküyor şimdi ekranımda ama uçuk pembe. Benimki biliyorsunuz hastalanmıştı. Üçe böldüm onu. 3 tane maculata yaptım bir saksıdan. Bozuk yerlerini çıkarttım. Ama bugün bunu görünce dayanamadım, aldım arkadaşlar. Bakın renginin güzelliğine bakın. Uçuk bir pembe. Güzel bir maculata. Bunları da Peyzaj'dan aldım. Bu sukulentleri. Bu ikisinden benim var zaten evde. Bayağı da büyüdüler ama ikisini de seviyorum. Bunları gene aldım. Bir de bundan aldım. Bunun ne olduğunu anlamadım. Sarmaşık gibi gelirken bu dalı arabada pişmiş arkadaşlar. Burası sağlam gelişir. Bir de bunu aldım. Bunun ismini de bilmiyorum. Kenarları çok güzel renklenmiş. Aldım arkadaşlar. Güya almayacaktım ama aldım gene. Yapacak bir şey yok.
Bu pembe kalanşoyu aldım. Ben de koyu pembe, çingene pembesi fuşya var arkadaşlar. Bir tane de bunu aldım. Geçen yıl ben hiç kalanşo almadım. Evdekilerle yetinmiştim. Yaza çıkarken bitlendiler. Koparttım koparttım, ektim onları. Kalanını attım. Onlar çok güzel geliştiler. Dün akşamki videoda göstermiştim. Oradaki pembe çingene pembesi. Bu böyle toz pembe görünce aldım arkadaşlar bunu da. Bundan getirmişler. Bir tane bundan aldım. Sarı karides. Ben de karides çok da kırmızısı. Bu sarısından daha önce Emine bana ekmişti ama gitti o arkadaşlar. Bu da gider mi kalır mı bilmiyorum artık. Şansıma bahtıma. Nasıl olursa. Bunun saksısını değişip kapalı balkona koymak istiyorum. Zaten kış geliyor, oraya alışsın. Seranın içindeydi zaten. Ve doymaz bir dikenler tacı müptelası. Böyle ebroli bu tarafı arkadaşlar. Bu tarafı da beyaz. İki renk var üstünde ama ben bu rengi için aldım. O renk beyaz için almadım. Zaten evde çok açık bir sarı var. Bir tane daha aldım böyle arkadaşlar. Gayet sağlıklı, hoş gözüküyor. Çıkarken döndüm geri, aklım kalmasın dedim, aldım arkadaşlar bunu yeniden. Betül de diyor ki hani bir daha çiçek almayacaktın anne. Ama ne yapayım işte, duramadım gene arkadaşlar. Böyle. Bunlar yeni güzelliklerim. Saksı aldık biraz. Çiçekçiye gidince de boş çıkılmıyor arkadaşlar. Böyle. Bunları yarın geçireceğim saksılarını. Bu güzelliği de böyle görelim gene, bunların kenarında duruyor. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böyle kısa bir video yeter. Bu aralar zaten videolar pek izlenmiyor. Hepinize sevgiler, selamlar, saygılar. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden arkadaşlar. İstediğiniz bütün çiçeklere sahip olun arkadaşlar. Büyük mutluluk. Sanki hiç bahçemde çiçek yokmuş gibi mutlu ediyorlar insanı. Aldığınız bir ufacık çiçek. Aslında bahçeniz çiçek dolu ama hiç fark etmiyor. İnşallah siz de istediğiniz her çiçeğe ulaşırsınız. Rabbim buna ortam hazırlar, nasip eder. Hepinizi seviyorum. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden. Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.